Adam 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 yanımda. Sen de öbürü. Sen al sen gel.
Aa yukarıda şey var.
Sen al sen al. Bende şey var bak.
La yukarıda. Tamam tamam. Tamam çık sen geri.
At oraya sonra. Karşıya.
Alt, burada burada.
Bomba attı içeride, alt alt alt. Ha gitti bu.
Arkamda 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 arkamda.
Girdi o, girdi.
Tamam ben de o ben de ben de. Kanka bir squad var.
Geri gel, geri gel.
Tamam bitti. Sağdan geldi. Tamam değil o.
Biri gitti.
Bir gold mu?
Helal be. Adam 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 yanımda. Sen de öbürü. O düştü, biri düştü. Kaldır beni direkt.
İste yok kanka ya.
Kal bırak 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 beni bırak bırak bırak. Biri sniper atıyor. Aşağıdan biri sniper atıyor. Girdim şunun ardına.
Gel buraya.
Girdim girdim gel gel kaldırabilirsin. Tamam kaldır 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 yetiyor.
Ha bunlar sniper oynuyor. Biri burada, biri öbür sol tarafta.
Biri orada mı? Hadi ona bir yolculuk yapalım.
Tamam. Mavi.
Vur ona, sıkıştır onu.
Geldim. Geldim geldim.
Biri mor. Kırıldı.
Nasıl durumları?
Mavi kırıldı. Mor iyi durumda. Dikkat et, şunun arkasına girmiş. Bas onları. Üsttekine dalıyorum.
Dal dal. Dal dal dal. Bir bir. Etine bir. Sana geldim. Tamam tamam. Diğeri bende.
Güzel güzel. Eline sağlık. <laughs> Yalnız fazla bir şeyimiz kalmadı ha.
Dalmamız lazım. Portal açıyor. Bana oynuyor.
Dalak ya yeter. Kanka oynuyorum.
Tamam oyna.
Buradalar.
Gövdeni al.
Fazla bir şey yapamadım.
Gel alana doğru.
Bir et etinde.
Vurdum be. Gitti bir tanesi.
Tamam.
Sakin ol, sakin ol. Bekle, can basayım. Geliyor bana. Benim yanımda, benim yanımda. Sakin ol sen.
Bir vuruş, bir vuruş, bir, bir vuruş.
<laughs>
Adamın portalını kullandım kanki.
İyi yaptın.
<laughs>
You are the Apex Champions.
Güzeldi ya. Allah güzeldi ha.